Evet arkadaşlar, yeniden merhaba. Bugün mef'ullerden bir tanesi olan mef'ul mutlakla beraberiz. Biliyorsunuz Arapçada mef'uller beş gruba ayrılır. Mef'ulün bih, mef'ulün fih, mef'ulün mutlak, mef'ulün leh ve mef'ulün ma'ah olmak üzere. Olmak üzere. Mef'ulün bihi hatırlıyorsun, cümlede neyi, kimi gibi sorularımıza cevap veren ögeydi. Mef'ulün fih, bunu e, işleyeceğim tekrar. Bunun e, dersinde anlatacağım. Mef'ulün fih ise fiilimizin zamanlı mekanını belirtiyordu. Yani nerede ne zaman sorularına cevap veriyordu. Bugün ise mef'ulü mutlağa bakacağız. Mef'ulü mutlağın ne olduğunu anlamaya çalışacağız. Bir sonraki derste veya daha birkaç sonraki derste mef'ulün lehe bakacağız. Mef'ulün me'ah şu anlık bizim için bir kenarda duracak. Belki bir gün ona da değiniriz. Mef'ulü mutlakla hadi başlayalım. Mef'ulü mutlak dediğimiz zaman öncelikle şunu anlamamız lazım. Yani bir ögeden bahsediyorsam o öge cümlede neden kullanılır? Yani bunun kullanma sebebimiz nedir? Ne işe yarar? Ve şeklen hangi şekilde gelir? Bunların cevabını vermem gerekiyor. Bunların cevabını anladıktan sonra konuyu zaten anlayacağım demektir. Şimdi mef'ulü mutlak neden kullanılır? Diyor ki cümlede üç amaç için kullanılır. üç sebeple kullanılır. Nedir? bir. Fiil cümlesindeki fiili anlam yönünden pekiştirmek için. Bir tekit var, pekiştirme var. Güzel. iki. Cümledeki fiilimizin ne seviyede, hangi düzeyde, hangi ölçüde yapıldığını ifade etmek için. Bu çok önemli bir mevzu, ona döneceğiz zaten, örnekte bakacağız. Ve fiilin kaç defa yapıldığını ifade etmek için mef'ulü mutlağa ihtiyacımız varmış. Demek ki bir cümlede fiilimizi pekiştiren, hangi düzeyde, hangi seviyede olduğunu gösteren ve kaç defa yapıldığını ifade eden ögeye biz ne diyeceğiz? Mef'ulü mutlak diyeceğiz. Peki hangi şekilde göreceğiz biz mef'ulü mutlağı? Diyor ki mef'ulü mutlaklar genellikle cümledeki fiilimizin, cümlede fiilimiz, cümlede bulunan fiilimizin mastarlarıdır. Bu mastarları kullanacağız genellikle. Peki mef'ulü mutlak hangi i'rab konumundaki ögedir? Tabii ki mef'ulü mutlak bütün mef'ullerin olduğu gibi mansup bir ögedir. Hadi şimdi gelin cümlelerimizi yazalım ve cümlelerden mef'ulü mutlağımızı bulmaya çalışalım. Şimdi normal bir fiil cümlesi kuracağım. Fiilden bahsettiğim için fiil yazacağım buraya. Buraya failimi koyacağım. Fiil olduğu zaman failimi koymayı ihmal etmiyorum. Failimi koydum. Buraya ise artık yeni ögem olan mef'ulü mutlağımı koyacağım. Bakalım nasıl koyuyorum. Şimdi nazzafe, fiilim nazzafe olsun. Bu muzari de olabilir, emir de olabilir. Hiç önemli değil. Fiil olsun yeterli. Yani fiilin illa mazisi olacak diye bir şartım kesinlikle yok. Nazzafe dedim, yazdım. El hadimu diyelim veya el Hadimi olsun. Evet, hizmetçi temizledi diyor. Hizmetçi temizledi. Tamam. Neyi temizlesin? Evi temizlesin. Hiç önemli değil. Hizmetçi e, elbeyte de diyebilirsin. Sıkıntı yok buraya. Yani mef'ulün bih kullanabilirsin. E, hizmetçi temizledi. Evi temizledi olsun. Önemli değil. Fail artı mef'ulün bih yazabiliriz buraya. Hiç önemli değil. Ben sadece e, anlamını e, göstermesi, anlamını pekiştirmesini anlaman için e, mef'ulü mutlak kullanacağım. Yani mef'ulü e, bih kullanmayacağım buraya. Şimdi normalde hizmetçi temizlik yaptı. Hizmetçi temizledi. Hizmetçi değil mi? Hizmetçi temizledi. Temizledi anlamına gelen bir e, cümle veya temizlik yaptı anlamına gelen bir cümle. Peki mef'ulü mutlak kullandığım zaman bu cümle nasıl olacak? Öncelikle mef'ulü mutlak kullanabilmek için neye ihtiyacım varmış? Cümledeki fiilimin, bak cümledeki fiilimin mastarına ihtiyacım var. Cümledeki fiilim ne? Nazzafe. Nazzafe'nin mastarı nedir? Nazzafe. Yunazzifu tabii ki tenzif olacak. Evet. Mastarımı koydum. Diyor ki mastarı mansup bir şekilde kullanman gerekiyor. Mef'ulü mutlak yapmak istiyorsan. Hemen mastarımı mansup bir hale çevirdim. Tanzifen oldu. Çok güzel. Artık mef'ulün bih elde ettim. Demek ki mef'ulün bih elde edebilmek için fiilim, cümledeki fiilime bakıyorum. Onun mastarını cümlenin devamına mansup bir şekilde yerleştirdiğim takdirde onu ben cümlenin mef'ulü mutlağı haline dönüştürüyorum. Diğer cümlelerde yapacağız zaten. Peki bu şekilde mef'ulü mutlak kullandığım zaman cümlede ne değişti anlamda? Anlama ne etki yaptı? Biraz önce mef'ulü mutlak yokken cümlem neydi? Hizmetçi temizledi anlamına geliyordu. Ama tanzifen, yani bir mef'ulü mutlak kullandığım takdirde cümlenin anlamı daha güçlü, daha pekiştirilmiş bir anlama gelecek. Peki nasıl bir anlama gelecek? Hizmetçi tertemiz yaptı anlamına gelecek. Tertemiz, tertemiz yaptı. Yani az önceki temizledi anlamını daha güçlü, daha e, kuvvetli ve daha pekiştirmiş bir hale getirmiş oldum. Nazzafel hadimu tanzifen oldu. Tamam, bu şekilde. Tanzifen, tanzifen neymiş demek ki? E, tanzif e, mef'ulü mutlaktır bu cümlede. Hangi öge? Mef'ulü mutlak. Hangi iraf konumunda? Mansuptur. Mansupluk alameti nedir? Fethadır diyorum. Demek ki öncelikle birinci husus mef'ulü mutlağın cümleye kattığı anlam cümledeki fiilimizi pekiştirmekmiş. Cümledeki fiilimizin mastarını cümlenin içerisinde mansup bir şekilde kullandığım takdirde ben ne yapıyormuşum? Ee, cümleyi pekiştirmiş oluyormuşum. Cümledeki fiilin anlamını kuvvetlendirmiş oluyormuşum. Başka bir e, şey yazalım. Başka bir e, cümle e, yazalım. Mesela şeraha diyelim veya yeşrahu diyelim.
Yeşrahu olabilir. Ee, aynı el muallimu diyelim. El muallimu. Diyor ki öğretmen açıklıyor. Öğretmen açıklıyor. Dersi açıklıyor. Nasıl? Şerhan. Bak direkt fiilimin e, mastarını kullandım. Mansup bir şekilde mef'ulü mutlak yaptım. O zaman cümlenin anlamı ne değişti? Yani öğretmen açıklıyor cümlesi e, nasıl bir hale geldi? Öğretmen tam anlamıyla, gerçek anlamda açıklıyor anlamına geldi cümlem. Cümlemdeki açıkladı, açıklıyor fiilim ne olmuş oldu? Daha güçlü hale gelmiş oldu. Bu kadar. Şimdi ikinci versiyonuna geçiyorum. İkinci versiyon nedir mef'ul mutlakta? Fiilin hangi seviyede, hangi düzeyde yapıldığını ifade etmek için kullanılan bir mef'ulü mutlağın varmış. Diyor ki fiilin hangi seviyede yapıldığını ifade eden mef'ulü mutlak az önce kullandığım mastarla birlikte bir sıfatla beraber gelebilir. Hemen onu yapıyorum. Evet, hemen onu yapıyorum. Şimdi ee, şeraha cümlesini yeniden yazıyorum. Şeraha yaz, geldi. Mahmudun yazalım. Mahmudun. Mahmud açıkladı. Neyi? Ed-derse veya el mevdu'a olabilir, değil mi? El mevdu'a olsun. Mevzuyu, konuyu açıkladı. Tamam mı? Şerhanı yazıyorum. Bak mastarı getireceksin dedi. Fiilin hangi düzeyde yapıldığını göstermek için öncelikle fiilden türetilen mastarımızı getireceğiz. Bir de mastarımızın yanına ne yapacağız? Bir sıfat getireceğiz. Hemen bir sıfat ekliyorum bunun yanına. Ceyyiden diyeceğim. Ceyyideni hiç unutma. Ceyyiden mef'ul mutlak olarak hep karşına gelecek. Bak fiilden türettiğim şerhan mastarım var. Fiille aynı renge boyayayım. Fiilden türediği belli olsun. Ve bu mastarımın yanına bir de fiil ekledim. Şey sıfat ekledim. Diyor ki fiilden türettiğin mastarın yanına bir de sıfat eklediğin zaman o artık fiilin ne seviyede, hangi derecede yapıldığını göstermeye başlar. Ne oldu peki? Mahmut diyor konuyu iyi bir şekilde açıkladı. İyi bir şekilde açıkladı. Açıklamasının ölçüsü nerede? İyi bir şekilde, iyi bir seviyede, iyi bir düzeyde. Ne yaptı? Şerh etmesinin, şerhasının, açıklamanın, mevzunun, açıklamanın e, şeyi, standardı, açıklamanın ölçüsü iyi bir düzeyde olduğunu bize gösterdi. O zaman ne diyorum ben? Şerhan yine mef'ulü mutlağımdır. Mansuptur, alameti fethadır. Ceyyiden nedir? Mef'ulü mutlağın sıfatıdır. Mansuptur, yine alameti fethadır. Bir de diyor fiilin ne seviyede yapıldığını ifade etmek için bazen mastarı bir kelimeye muzaf yaparak da yapabilirsin diyor. Onu da yapayım hemen. Ee, Şeraha, aynı cümleyi alıyorum. Şeraha yazıyorum buraya. Şöyle yapacağım. Mastarı bir e, şeye, başka bir isme e, muzaf yaparak yine bir e, fiilin derecesini, seviyesini göstereceğim. Şerhal muallimi yapalım. Evet, şerhal muallimi. Şimdi böyle bir kullanım gördüğün zaman da ne olur? Şaşırma. Burada da bir mef'ulü mutlak kullanımı vardır. Nasıl şaşırmayacaksın? Yine fiilden türemiş bir mastar var. Bu mastar olduğu müddetçe bizim için hiç problem yok. Fiilden türemiş cümle içinde mastar var mı? Var. Bu kendisinden sonra bir isme muzaf olarak gelmiş. Hiç önemli değil. Burada bir benzetme yapma. Fiilin ölçüsünü belirleme durumu var yine. Fiilin seviyesini belirleme durumu var. Nasıl belirliyoruz seviyesini hocam? Diyor ki Mahmut mevzuyu açıkladı. Nasıl açıkladı? Şerha, bir açıklama şekliyle. Nasıl bir açıklama? Şerhal muallimi. Öğretmenin açıklaması gibi. Öğretmenin açıkladığı şekilde. Öğretmenin açıkladığı düzeyde açıkladı. Demek ki fiilimizin, cümledeki fiilimizin mastarını başka bir isme, başka bir isme muzaf olarak görüyorsam orada da yine bir fiilin düzeyini belirten, fiilin düzeyini, seviyesini ifade eden bir e, kullanım, bir e, şey vardır. E, mef'ulü mutlak. Başka bir cümle yazalım. Celese diyor. Celese et-tıflü. Celese et-tıflü. Çok meşhur örneklerden. E, cülü cülü se diyelim. Cülüsel e, cülüsel ebtali falan diyelim. Cülüsel mülüki veya cülüsel ebtali diyelim. Evet. Veya cülüsel ricel diyelim. Daha net olsun. Evet. Cülüsel ricel. Şimdi cümleye bakıyorum. Celese fiili var. Celese fiilinin devamında bir cülüse var mı? Mastar var. Mastar ama tenvinli gelmemiş de muzaf olarak gelmiş. Hiç önemli değil. Mastar olması, bu fiilimden türemiş mastar olması benim için yeterli. Mef'ulü mutlak demem için. O zaman şunu anlıyorum. Mastarın başka bir isme muzaf olarak geliyor. Böyle bir kullanımda olabilir. Sıkıntı yok. O zaman tercüme ediyorum. Et-tıflü çocuk celese oturdu. Nasıl oturdu? Ne şekilde oturdu? Diyor ki ee, adamların oturuşu gibi oturdu. Adamların oturuşu, adamların oturuş şekli gibi çocuk oturdu gibi bir anlama geliyor. Demek ki bir e, fiilimin mastarı e, bir isme muzaf olarak da gelip fiilimin ne şekilde, ne ölçüde, ne düzeyde yapıldığını bize gösteriyor. Devam ediyorum. Bir de kaç defa yapıldığını bildiren mef'ulü mutlağım var. Burada fealeten kalıbı benim için önemli. Fealeten kalıbında bir kelime gördüğüm zaman orada kaç defa anlamına gelen, kaç defanın anlamını veren bir e, kelime var demektir. Bu kalıpta bir e, Kelime gördüğün zaman o bir defa anlamı. Mesela Nasr'a yardım etti anlamına geliyor ya. Nesraten ne demek? Bir defa yardım etti. Celese oturdu. Celseten bir defa oturdu anlamına gelir. Değil mi? İşte e, raka'a e, rükû etti. E, raka'aten olunca ne olur? Bir defa rükû etti anlamına gelir. Onu da söylemiş olalım. Şimdi ona uygun bir e, cümle yazacağım. Ama şunu da söylemiş olalım. Bazen fealeten kalıbı dışında kerraten, merraten, defaten gibi ifadelerde geldiği zaman yine orada bir mef'ulü mutlak kullanımı var demektir. Yani fiilin kaç defa yapıldığını gösteren bir ifade var demektir. Hemen gelin bunu yapalım. Şimdi şeraha, şeraha el muallimu, öğretmen açıkladı. Şerhaten diyeceğim. Bak, fealeten kalıbına sokacağım şerahayı. Direkt fiilimi bu kalıba sokuyorum. Girebildiğim müddetçe sıkıntı yok. Şerhaten ne oldu? Öğretmen açıkladı. Kaç defa açıkladı? Şerhaten. Bak sonunda T'ye dikkat et. Ne olur? Şerhan değil olarak gelmiyor. Şerhaten olarak geliyor. Fealeten kalıbı bir defa açıkladı. Şerhateyn olabilir mi? Tabii ki bunun müsennası da olabilir. Burada sıkıntı yok. Şerhateyn olsaydı iki defa açıkladı anlamına gelecekti. Şerhaten nedir? Mef'ulü mutlaktır. Mansuptur, alameti fethadır. Fiilimin kaç defa yapıldığını gösteren bir ögedir. Öbürlerini kullanalım. Merrateni kullanalım. Bunu çok göreceksin. Bu çok fazla karşımıza gelecek. Merraten ifadesi. Öğretmen yine bir defa açıkladı anlamına gelir. Merraten mef'ulü mutlaktır. Aynı cümleyi alıyorum. Ne yapacağım? Bunu müsenna yapacağım. Merrateyn oldu. Yine öğretmen iki defa açıkladı anlamına geldi. Mef'ulü mutlaktır. Müsenna olduğu için alameti nedir? Mansupluk alameti nedir? Y'dir. Buna lütfen dikkat et. Hemen şaşırma. Şerahal muallimu ne olsun? Ee, şöyle yapayım. E, merratin olsun. Merratin olsun. Bunu cemi yaptım. Öğretmen defalarca. Bu bir defaydı ya. Bu da onun çoğulu. Defalar oluyor. Defalarca açıkladı. Kaç defa açıkladı? Kaç kere açıkladı? Defalarca açıkladı. Mef'ulü mutlaktır. Mansuptur, alameti kesradır. Neden hocam? Çünkü bu cemi müennes salim bir isimdir. Mansupluk alameti kesradır. Peki bunu bir sayıyla kullanabilir miyim? Tabii ki kullanabilirsin. Mesela şerahal muallimu hamse merratin diyorum. Kaç defa açıkladı? beş diyorsun. O zaman beş ifadesi burada hamse ifadesi nedir? Mef'ulü mutlaktır. Böyle sayı olarak geldiği zaman da lütfen dikkat et. Bu da yine mef'ulü mutlaktır. Buna hani e, kitabe olarak naibi de deniyor. Mesela fi, şeyin mef'ulü mutlağın naibi de deniyor. Hiç önemli değil. Biz buna mef'ulü mutlak diyeceğiz. E, direkt bu bizim cümle içindeki mef'ulü mutlağımız. Buraya kadar tamam diye zannediyorum. E, bir şey daha söyleyeceğim. E, sonra konumuz neredeyse bitmiş olacak. Şimdi e, şurada e, Şerhan Ceyyiden e, cümlesinde Şöyle yapayım, altına ekleyelim. Evet. Normalde şeraha fiilim, e, fiilimden türetilmiş bir mastarım var. Mastarımın yanına ise bir sıfat geldi. Ben bunu ne diye anlattım? Fiilin hangi ölçüde, hangi seviyede yapıldığını e, göstermek için gelen bir kullanım, mef'ulü mutlak kullanımı. O zaman bu konuyu bir özetleyeyim ben. Fiil, e, cümledeki fiilden türetilmiş mansup bir mastar gördüğüm zaman, sadece mansup bir mastar gördüğüm zaman ben buna ne diyordum? E, mef'ulü mutlaktır, fiili pekiştirmek için geliyordu. Fiilden türetilmiş bir mastar var ve yanında sıfat var. O zaman ne diyordum? Fiilin hangi seviyede, hangi ölçüde yapıldığını göstermek için geliyordu. Fiilim var, merraten kerraten gibi bir ifade var. O da fiilimin kaç defa yapıldığını gösteren bir mef'ulü mutlaktır diye konuyu kısaca özetleyebilirim. Peki bazen e, farklı bir şekilde gelebiliyor mu? Şimdi fiilimin mastarının sıfatlı gelme durumundan bahsettik, değil mi? Mastarı geliyordu ve sıfatı geliyordu. Ne yapıyordu? Fiilimin hangi ölçüde, hangi seviyede geldiğini gösteriyordu. Ancak bazen bu cümleler mastarın düşmesiyle birlikte gelir. Yani mastarı atarak getirirler bu cümleleri. Yani fiilimin mastarını ve sıfatını yan yana getirmek yerine fiilimle beraber mastarı getirmezler ve mastarı düşürerek cümleden direkt fiilimin yanına bir sıfat koyarlar ve onun mef'ulü mutlak olmasını artık bekleriz biz. Demek ki normalde fiilimle birlikte mastar artı sıfat kombinasyonunda fiilimin hangi şekilde hangi seviyede yapıldığını gösteren bir kullanım varken bazen bu sıfatın yanındaki mef'ulü mutlak cümleden atılıp sadece onun yanındaki sıfatı mef'ulü mutlak olarak kalabiliyor. Tekrar ediyorum. Mastarla birlikte sıfat kullanımı şeklindeki mef'ulü mutlağım bazen mastarın atılması ve yanındaki sıfatın onun yerine geçmesi şeklinde cümleye e, sirayet edebilir veya cümle şeklinde dönüşebilir. Burada şeraha yine fiildir. Mahmud fail el mevdu'a mef'ulün bihtir. Ceyyiden ise artık bu cümlemin yeni mef'ulü mutlağıdır. Demek ki fiilimin mastarıyla beraber gelen sıfat bazen o mastarın düşmesi sonucunda tek başına mef'ulü mutlak olarak kullanılabiliyor. Başka bir cümle e, kuralım. Başka bir e, cümle kuralım. Meşhur neme cümlemizi yazalım. Neme, nemet diyelim hatta. Nemet, nemet. E, Zeynep'ü, Nemet Zeynep'ü. Şurayı sildim artık. Nemet Zeynep'ü. Normalde mef'ulü mutlak kullanmak için neye ihtiyacım vardı? Bunun e, mastarına ihtiyacım vardı. Mastarını yazdım. Neme'nin mastarı nevm.
Yazdım. Bu mastarın yanına ne getiriyordum ben? Bir tane sıfat getiriyordum. Bir tane sıfat getirdiğim zaman da şimdi sıfat yokken neydi? Ne'met, Zeynep'ü, Nevmen. Evet, tam anlamıyla gerçekten uyudu anlamına geliyordu. Fiilimi pekiştiriyordu. Ama mastarımın yanına bir sıfat kullanım durumum da vardı. Mesela kefiran gibi. Mastarımın yanına bir sıfat getiriyordum. Böyle bir durumda ise fiilimin artık hangi düzeyde yapıldığını gösteren bir anlama kavuşuyordu cümle. Ne'met Zeynep'u, Zeynep uyudu. Nevmen kefiran. Çok fazla uyudu. Çok fazla uyudu. Bak, uyumanın düzeyini gösteriyor. Uyumanın düzeyini gösteriyor. Mastar artı sıfatla ben bunu başardım. Bu cümleyi alıyoruz. Bu cümledeki mef'ulü mutlak olan mastarı cümleden çıkartıyorum ve mastarın yanındaki sıfat onun yerine geçip yeni cümlemizin yeni mef'ulü mutlağı oluyor. O zaman Nemet yine aynı cümlede anlam değişmiyor. Yani Nemet Zeynep'u Nevmen kesiranla Nemet Zeynep'u kesiran cümlesi aynı şeyi ifade ediyor. Nemet Zeynep'u Zeynep uyudu, kesiran çok fazla uyudu. Kesiran nedir artık? Yeni cümlenin mef'ulü mutlağıdır. Mansuptur, alameti fethadır. Buraya kadar anladıysan burada bir soru karşına çıkabilir. Yani genelde sınıflarımızda, bizim öğrencilerimizde e, burada soru işaretimiz şu olur. Peki bu kelime, bu öge, yeni ögem, mef'ulü mutlak olan bu şekildeki ögem, hani mastarı gördüğüm zaman zaten mastarda sıkıntı yok. Direkt mastarla buluyorum zaten ben e, mef'ulü mutlağı. Ama bu cümlede mastar yok. Mef'ulü mutlağı nasıl bulacağım? Çünkü mansup bir öge mef'ulü mutlak. Mansup olan hal var. Değil mi? Mef'ulün fih var. Öyle değil mi? Mef'ulün bih var. Temyiz var. Bir de şimdi gördüğümüz mef'ulü mutlak var. Bu kesiran bunlardan herhangi biri olabilir. Ben bunların hangisinin olduğunu nasıl belirleyeceğim? Burada bizim için bence mef'ulü mutlağın en temel noktası, en e, kilit noktası burası. Şimdi teker teker bakalım. Mef'ulün fih'ten başlayalım. Bir cümlede mef'ulün fih, fiilin hangi zamanda ve hangi mekanda, nerede ve ne zaman yapıldığını bize gösterir. Şimdi Zeynep uyudu kesiran. Çok uyudu. Çokça uyudu. Şimdi kesiran ifadesi fiilin ne zaman ve nerede yapıldığını gösteriyor mu? Ne zaman uyudu? Yok. Nerede uyudu? Yok. O zaman kesiran ne olamaz? Mef'ulün fih olamaz. Ona geçtim. Şimdi temyize bakalım. Temyizi zaten aradığım cümleler çok sınırlı. İsmi tafdil varsa arayacağım. Artma, eksilme bazı fiillerim vardı. Onları temyiz konusuna bakabilirsin. Varsa arayacağım. Ee, bir de sayı veya işte ölçü birimi falan varsa arayacağım. Burada herhangi biri var mı? O saydığım şeylerde herhangi biri yok. Lütfen temyiz konusunu bir daha istiyorsan şey yap, ayırt edebilme adına dinleyebilirsin. Temyizi de eledim. Mef'ulün bih, mef'ulü mutlak ve hal kaldı. Şimdi hali nasıl eleyeceğim? Hal Bir cümlede fiil yapılırken, fiilin yapıldığı anda failin durumunu veya mef'ulün bihin durumunu gösteren bir şeydi. Yani sen şu fiili yaparken hangi durumdaydının cevabıydı. Mesela Zeynep uyudu kesiran. Zeynep hangi durumda uyudu? Hangi şekilde uyudu? Zeynep uyurken hangi durumdaydı? Kesiran durumunda mıydı? Yani Zeynep uyurken çok bir durumda mıydı? Değil. O zaman kesiran Zeynep'in hali olamaz. Zaten hani şeklen de uyumlu olması gerekiyordu biliyorsun. Sahibül halle hal sayı cinsiyet uyumuna sahip olmalıydı. Zeynep müennes, kesiran müzekker. Zaten uymuyor da uyduğunu varsay. Mesela neme yapayım ben bunu? Hani şeklen zaten eledim ama eleyeme, eleyemezsin bazen. Neme Mahmudun oldu. Ne yapacaksın? Bu da müzekker, bu da müzekker. Demek ki ben şunu soracağım. Cümledeki faile özellikle bunu soracağım. Sen fiili yaparken şu durumda mıydın? Evet, bu mansup öge bana evet anlamı veriyorsa o zaman ona hal diyeceğim. Şimdi Mahmut uyudu kesiran. Mahmut uyurken Mahmut uyuma durumunda kesiran mıydı? Çok muydu? Hayır, böyle bir şey olamaz. Yani Mahmut uyurken çoktu, uyumadığı zaman az mı? Öyle bir şey olamaz. Yani uyuma eylemini yaparken Mahmud'un halinden, Mahmud'un durumundan bahsetmiyor. Dolayısıyla bu öge ne olamaz? Hal olamaz. Mef'ulün bihe bakacağım. Mef'ulün bih genellikle nedir? Yani fiilden etkilenen bir ögedir. Mesela Mahmut elmayı yedi. Yeme fiilinden elma ne oluyor? Etkileniyor. Yeme eylemi yokken elma vardı. Yeme eylemi başlayınca elma yarıya indi. Böyle düşünelim. Dolayısıyla mef'ulün bih'ten ben genellikle bir varlık ismi olmasını bekleyeceğim. Bir varlık ismi. Tamam. Duvar, ağaç, dağ, e, Mahmut, e, işte direk, e, lamba. Böyle direkt kendi başına bir sıfat kelimesi mef'ulün bih olamaz ama yine de çek edelim. Mahmut uyudu. Neyi uyudu? Kesiran olur mu? Olmaz. Mef'ulün bih'ten demek ki varlık ismi bekleyeceğim genellikle mef'ulün bih'de eledim. Geriye kaldı mef'ulün mutlak. Şimdi onu soracağım. Bakalım mef'ulün mutlak olmaya layık mı? Neme Mahmudun kesiran. Mahmut çok uyudu. Peki Mahmud'un uyku seviyesinden bahsediyor mu kesiran? Mahmud'un uyku seviyesi hangi düzeyde, hangi şekilde, hangi ölçüde? Kesiran. Çok, çok fazla. O zaman fiilin, eylemin hangi düzeyde olduğunu belirten bir kelime, bir öge olduğu için ben kesirane ne diyorum? Tabii ki mef'ulü mutlak diyorum. Bunu çek etmek gerçekten önemli. Ee, bunu bu bizim için e, temel bir e, ölçüt. Bunu e, çözmek gerçekten e, zorundayız. E, yoksa e, işimiz e, çok e, zor. Başka bir e, cümle daha yazayım. E, sonra iyice anlayacağımızı zannediyorum. Mesela <clears throat> gara'e gara'e et-tıflü Sahih, sahihan diyelim. Sahihan. Öğrenci doğru bir şekilde okudu. Öğrenci sahihan, doğru bir şekilde okudu. Şimdi sahihan tekrar bakacağım. Sahihan hal olabilir mi? Hemen soralım. Öğrenci garae işlemini, okuma işlemini yaparken sahihan mıydı? Doğru muydu? Yani öğrenci okuma işlemini yaparken doğruydu. Öğrencinin kendisinde bir kendisi mi doğru? Doğru olan şey öğrenci mi? Tabii ki değil. Yani öğrenci garae eylemini yaparken doğru falan değil. Yani öğrencinin bir hali değil doğru olmak. O zaman hal olamaz diyorum. Öğrenci ne zaman okudu? Sahihan olmaz. Öğrenci nerede okudu? Olmaz. Peki öğrenci neyi okudu? Sahihan olmaz. Peki öğrenci ne şekilde okudu? Okuma durumu, okuma eylemi öğrencinin ne şekildeydi? Ne düzeydeydi? Sahihan, doğru bir düzeydeydi. Doğru bir şekildeydi diyorum. O zaman ne oluyor? Tabii ki öğrencinin okuma eyleminin düzeyini belirttiği için, durumunu belirttiği için ben buna ne diyorum? Mef'ulü mutlak diyorum. Başka bir şey yazalım. Le tüdehhin diyor. Sigara içme. Tamam mı? Ya Mahmut diyelim. Ya Mahmut. Kethiran diyelim. Tabii ki hiç içmesin. Mahmut e, mümkünse sigarayı bıraksın. Yani kesiran değil. Kesiran aslında cümle la tüdehhin ya Mahmud olmalıydı ama olsun. E, ya Mahmut e, biz hani mef'ulü mutlak kullanımı için kesiranı kullanalım. Şimdi Mahmut çok sigara içme diyor. Çok fazla içme diyor. Kesiran. Şimdi çok fazla içme durumu, çok fazla durumu Mahmud'un kendi durumu mu? Hayır. Çok fazla içme durumu eylemin durumunu belirtiyor. Mesela az içmek, hiç, hiç içmemek veya çok içmek. Nedir? Fiilin yapılma seviyesini, fiilin yapılma durumunu gösterir. Dolayısıyla kesiran burada yine nedir? Mef'ulü mutlak. Zaten kesiranı anladık. Kesiranda artık problemimiz e, yok diye e, düşünüyorum. Bir de bunun e, şeyini yazalım. E, tam tersini yazalım. Mesela beket diyelim. Beket. El bintü. El bintü. Kız ağladı. Nasıl ağlasın? Tabii ki hiç ağlamasın mümkünse. Ama ağlayacaksa da tabii ki az ağlasın. Beket ağladı. Kız ağladı. Galilen. Az ağladı. Az. Şimdi az olan şey kız mı? Mesela ağlama fiilini yaparken kız az durumda mı? Tabii ki değil. Dolayısıyla galilen hal olamaz. Ne yapacağım ben bunu? El bintü beket. Ağlama seviyesi hangi düzeyde? Tabii ki beket e, düzeyinde. Dolayısıyla şey beket hangi düzeyde? Kalil az düzeyde. Dolayısıyla beketin yani fiilin yapılma düzeyini, seviyesini gösteriyor.
Başka bir meşhur cümlemizi yazalım, sonra veda edelim. İntezartü, tabii ki hiç beklemeyelim ama bekliyorsak da e, tavilen olmasın bu. Tavilen diyelim. İntezartü ke diyelim hatta. Evet. İntezartüke tavilen. Seni uzunca bekledim. Uzun bir beklemeyle bekledim. Uzunca süre bekledim. Uzun uzun seni bekledim. İntezara fiil tü fail ke mef'ulün bihtir. <coughs> Tavilen nedir? Mef'ulü mutlaktır. Niye hocam mef'ulü mutlak? Ya çünkü bak hal olamaz. Benim bekleme süresinde, bekleme sürecinde benim e, uzun olduğumu mu söylüyor? Hayır tabii ki benim uzun olduğumdan falan bahsetmiyor. Bekleme seviyemin, bekleme düzeyimin uzun olduğundan bahsediyor. Dolayısıyla mef'ulün mutlak olmaya, yani fiilin sürecini fiilin sürecini belirlediği için mef'ulü mutlak olmaya daha layık. Ben de ne diyorum ona? Fiilin sürecini belirlediği için mef'ulün mutlaktır. Çünkü fiili yapan kişinin kendisinden bahsetmiyor. Kısaca şöyle söylüyoruz o zaman. Cümledeki fiilimizden türemiş mansup bir mastar gördüğüm zaman fiili, fiili pekiştirmek için gelen bir e, mef'ulü mutlak diyorum. Fiilin e, kendisinden türemiş bir mastar ve yanında sıfatla geldiği zaman e, bir e, fiilin hangi düzeyde yapıldığını gösteren bir mef'ulü mutlak. Bazen bu mastarımız düşey sadece fiil, sadece sıfat olarak da gelebilir. Dolayısıyla ona da ben mef'ulü mutlak diyorum. Bazen ise merraten, kerraten, defaten gibi ifadeler gelir. Fealeten kalıbı, o da cümledeki fiilimizin kaç defa yapıldığını gösterir. Ona da mef'ulü mutlak diyorum ve bugünkü dersime burada nokta koyuyorum. Kendinize iyi bakın. Başka derslerde buluşmak üzere. Hoşça kalın.